Başlatılamadı yazdı. Ve 170 pingim çıktı. Bakayım. Lamacık nerede? Seveceğim. <laughs> Lamacık. Sadece trambolin aldım. Tramboline. Yoksa ha. Şuralara bak işte, şuralara. Kanalıma abone olun yoksa sınavlarınızdan 50 alırsınız. Nazar çarpar. <laughs> Aha. Arabanın tekerleği yuvarlak. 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 Arabanın tekerleği yuvarlak. Ya. Beni kurtar çünkü delice bir şey yaptım. Bana abone olanlar sınavlarından 100 alacak. Dim dang dang dang. Dang dang dang. Hadi beni kurtar. Ölüyorum. Rahmetli oluyorum. Hadi beni kurtar o sırada. O sırada beni kurtar. Adam kurtar. Özel sandık mı? Şuradaki sandık benim olsun. Özel sandığa benziyor. No. Bizim adam mı öldü? Ne ara öldü? Headshot. Canım istedi. Deadpool'un görevleri gelmiş olabilir mi? Ete işlemedi. Ya ben öldüreyim ya. Challenge mi yap? Yap. Olsa olsa şu adam benim olsun.
İşlemiyor vurduğumda, onu fark ettim. Neyse. Şuralara bak. Şu yukarılara işte, anladım. Şuralara. Sen şu dur. Şura falan işte. Ama adamlar da almış olabilir. Çok yok. Herkes... Ne oldu orada? Ha? Ama arkaladı. Bugün size beraber parapet sam sam taktik master dog bam bam. 20, 18, 16, 14. 2 can, 2 can, 2 can, 4. 2 oldu. Oh, canım 30 oldu. Ey. Ya işte şu taraflara bak işte, boş ver. Ha elmayı şu bağdan toplayacaksın. Tamam, iyiyim iyiyim. Bilmem. Ben burada tamamladım. Astro World'ü benden izleyeceksiniz. Yes. Ben onun ayağına girmiştim. Bir kez ben onun ayağına girmiştim. <laughs> Sonsuzluk kılıcı. Size soru soruyorum. Drift efsanevi midir? Ha? Drift efsanevi midir? Astronomik hallere bakıyorum. Kırıl.
Deadpool'un görevleri gelse şaşırırım ben. Şuraya. Alan dışı. Araba. Size en güzel arabamızı sergiliyoruz. Doğru. Ekstra can kazandıranlardan ya. Acaba mantarın tadı nasıldı merak ettim. Fortnite. Aa, aynen. Elinde mesela şifalı şey var. Dokunuyorsun. Midas gibi. Bak Midas altın yapıyor mesela. Sadece zıplayınca yoruluyor değil mi? Gitgide zıplaması yavaşlaşıyor ya. Eskiden ben Fortnite'da zıplamayı bilmiyordum. Kuzenim hep zıpla diyordu. Hep snipe yiyordum. Buradan sonrasını bana sorma. İşte pek fazla bilmiyorum sonra. Şuradan slurp basayım. Slurp. Bereketli bataklık acaba niye bereketli? Haha. Bereketli ama bataklık. Bereketli bataklık. Aa, şu slurplara girelim. <laughs> Bir Karan'la bizim bir tane taktiğimiz var. Onu hiç kimseye söylemeyeceğiz. Şu ölmeme taktiği var ya. Aha. Ama ben duş yapamam ki, altınım. Duşu altına çeviririm.
Ve bir şey diyeceğim. Midas tehlike diye dokunuyor ya. Neden ölmüyor? Ben onu anlamadım. Ha? Tehlikede. Okul tatil alınca partiye. Ve bu. Sonra da akşam partisi pizza yeme. Dur bir saniye. Alan tam dibimizdeyken çıkalım mı? Pizza yemek ister misin? Önceki hesabında yeni kazman oluyordu değil mi? Pizza. Tamam. Sen chimichanga ye.
Oldu. Sonra ben kavga gürültü dinlemek istemiyorum. Şey, otur şöyle.
6:30 dedim ya.
6.30'a kadar yapacağım dedi.
Ben 6:30'da dedim.
6.30'da mı yapacağım yani?
Evet.
Neyse işte. Saate geçeyim, olur mu?
Aa, 14 kişi kalmış. Bilmem. Şimdi baklava reklamları var ya, oradaki gibi konuştum baklava reklamındaki bir tane adam var ya, onun gibi konuştum falan. Drop'a bak. Drop'a bak. Drop nerede? Drop'u gördün mü nerede diye? Yok, şu en alttaki drop'a bak. <laughs> Gördün mü o drop'u? Ne der? Bir de her yerde hepsinden medkit çıkıyormuş. Adamlar 1000 alıyormuş. Benim lootum çok kötü. Şu sandık benim olsun. Sandığı aç. Ya benim olsaydı lootuma bak. No. Ne ki? Yok. Aa, tuş basmıyor ya.
Uncharted 4 videoları istiyorsanız 22 saat içinde artı 999 yazın. <laughs> Neden böyle bir şey? Karan videoyu bitirdin mi? Dur ben de bitireyim. Ben bitireyim. Uzun sürdü ya. Yayınımı böyle izlesene be. Aha.